Evet, merhaba arkadaşlar. Masumiyet için bir aradayız. Hayat insanı evladı üzerinden sınamasın. Tek dileğimiz budur, İnşallah öyle olmaz derlerdi büyüklerimiz. Çok haklılarmış. Masumiyet. Sıcak bir isim. Bahtı açık olsun. Yolu açık olsun. Şansı yaver gitsin.
Masumiyet hangi koşullarda değerlendirildiğiyle çok alakalı ama kirletilmemişlik, saflığını hala koruma. Sanırım öyle bir şey zihnimde masumiyet. Kesinlikle çok sabırlı, fedakar ve savaşçı galiba.
Birçok dış etkene rağmen kişinin kendi çerçevesinde merhameti tercih etmesi sanırım masumiyet. Birçok karakterin kendi içerisinde yaşadığı bir sürü drama var. Ama asıl mesele
Ve istediği şeyler uğruna, hayal ettiği şeyler uğruna hiç kimseyi tanımayan ve çok bunlara ulaşmak için çok çaba harcayan bir kız. Hepimiz hayallerimize ulaşmak için bazı zorluklarla karşılaşırız. Ela'nın da böyle sınavları ve savaşları olacak kendiyle verdiği.
İrem'in de aslında hepimizin olduğu gibi, her insanın olduğu gibi tabii ki böyle derinlerinde bazı sorunları, sıkıntıları var. Oo, <laughs> neler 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 bekleniyor ki. Yani çok heyecanlı ve kafa karıştırıcı bir serüven olacağını düşünüyorum.